Bir de çok yoğun bir iş hayatımız var artık yeni çağ içinde bulunduğumuz çağda. İşte günlük meşguliyetlerimiz, streslerimiz, sıkıntılarımız vesaire.
Evet.
Bunlarla eve geldiğimizde evimizde en değerlimiz olan işte çocuğumuza bazen ilgisiz kalabiliyoruz, kayıtsız kalabiliyoruz. O tabii bütün bunlardan uzakta bizden ilgi bekliyor.
Evet.
Ama biz e, bazen onun yaptığı küçücük bir şeye bütün işte stresimizle sinirlenebiliyoruz, aşırı tepki verebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu çocuğun dünyasında nasıl karşılanıyor?
Şimdi e, çocuk e, bunu aldığı zaman o sinirlenme veya bağırma gibi bir tepki, işte yani biz elimizde olmadan bunu verdiğimiz zaman e, önce bir uzaklaşma. Yani ben e, beni sevmiyor annem babam veya işte onun tepkiyi veren kişiyi e, bir uzaklaşma hissi oluyor ve gittikçe eğer bu tekrarlanırsa ondan bir çekinme, korkma, kendini saklama, daha pasifleşme gibi davranış kalıpları gelişebiliyor. Veyahut da bunun tam tersi hırçın, işte dediğim dedik, illa buna bir karşıt şey verecek e, ve uyumsuz bir çocuk gelişebiliyor. Ya ikisinden biri gelişebiliyor çocuğun ama ama sağlıksız.
Ama sağlıksız her şekilde.
Yani şartlarımız ne olursa olsun çocuklarla, özellikle sıfır altı yaş arası çocuklarla mutlaka ama kesin bir şekilde sağlıklı iletişim kurmaya dikkat edelim. Öfkelenmeden, sinirlenmeden, onların yerine kendimizi koyarak, onun yerinde olsam ben ne yapardım, ben nasıl düşünürdüm, nasıl davranırdım? Ve onun da kendine ait bir fikri olduğunu düşünerek ki var, inanın yani onlar e, çocuklara ait bilgi yarışmaları yapılıyor internette. İşte beraber, ben hep beraber yaparım onları. İşte Star Wars'taki bilmem e, kahramanın adını ne bileyim ben. Ama o biliyor, çocuk biliyor bunu. Aa baba sen bilmedin ben bildim diyor.
<laughs> Ne kadar büyük mutluluk onun için.
Onların dünya, onların dünyasında e, onların da kendilerine ait bildikleri şeyler var. Saygı gösterin, dinleyin. Ya o da bir birey, yani o bireycilik, tekrar bunu vurguluyorum. Eğer o çocuk ileride hakikaten e, mutlu, e, kendini e, güvende hissedecek ve hayattan keyif alacak biri olarak hissedecekse onu bir birey olarak, birey olduğunu hissettirin. Kimseye biat etmeden kendi başına ayakta durabilecek. Evet ben, e, bende bu güçler var. Hayatın her türlü zorluğunu karşılayabilirim diyebilmesi için onun bir birey olduğunu hiç unutmayalım. Onun için kız, eğer siz bağırıyorsak size bağırılırsa ne hissedersiniz?
Ne hissedersiniz değil mi?
O zaman o da aynısını hisseder. Empatiyi hiç ihmal etmeyen, onun da bir fikri olduğunu hep düşünerek.